Merhaba, Boşnakça Önemli Fiiller iki videosuna hoş geldiniz. Bu videoda on yeni fiili örnekleriyle beraber inceleyeceğiz. İlk fiilimiz olan pričati fiiliyle başlayalım. Pričati fiili, pričati konuşmak demek. Örneğimize bakalım. Možemo li pričati kasnije? Daha sonra konuşabilir miyiz demek. Peki Mehmet'le konuştum cümlesini nasıl kurarız? Bir erkeksek pričao sam sa Mehmedom deriz. Kadınsak pričala sam sa Mehmedom şeklinde telaffuz ederiz. Diğer fiilimiz reći. Reći söylemek demek. Örneğimiz moram reći. Söylemek zorundayım demek. Peki ben bunu söylemedim cümlesini nasıl söyleriz? Nisam to rekao. Eğer kadınsak nisam to rekla şeklinde söyleriz. Diğer fiilimiz misliti fiili. Misliti düşünmek demek. Örneğimize bakalım. Teško je misliti. Teško je misliti düşünmek zor demek. Peki bildiğini düşünmüştüm cümlesini Boşnakça nasıl söyleriz? Eğer bir erkeksek mislio sam da znaš şeklinde söyleriz. Eğer bir kadınsak mislila sam da znaš şeklinde söyleriz. Diğer fiilimiz pogledati fiili. Pogledati bakmak demek. Örneğimize geçelim. Želim pogledati bakmak istiyorum demek. Peki iyice baktın mı sorusunu nasıl sorarız? Eğer karşımızdaki bir erkekse jesi li dobro pogledao şeklinde sorarız. Eğer karşımızdaki bir kadınsa jesi li dobro pogledala şeklinde sorarız. Diğer bir fiilimiz vidjeti fiili. Vidjeti görmek demek. Örneğimize geçelim. Možete vidjeti rezultate. Yani sonuçları görebilirsiniz demek. Peki onu üç kez gördüm cümlesini nasıl söyleriz? Eğer bir erkeksek vidio sam je tri puta şeklinde söyleriz. Eğer kadınsak vidjela sam je tri puta şeklinde söyleriz. Bu cümlede karşımızdaki insan da bir kadın. Diğer bir fiilimiz pokazati fiili. Pokazati göstermek demek. Örneğimize geçelim. Želim ti nešto pokazati. Sana bir şey göstermek istiyorum demek. Peki gerçek yüzünü gösterdin demek istersek karşımızdaki eğer erkekse pokazao si svoje pravo lice. Eğer kadınsa pokazala si svoje pravo lice şeklinde söyleriz. Diğer bir fiilimiz uzeti fiili. Uzeti almak demek. Mogu li ovo uzeti? Bunu alabilir miyim demek.
Peki her şeyimi aldın cümlesini nasıl söyleriz Boşnakça? Eğer karşımızdaki erkekse sve si mi uzeo şeklinde söyleriz. Eğer karşımızdaki kadınsa sve si mi uzela şeklinde söyleriz. Diğer fiilimiz naći fiili. Naći bulmak demek arkadaşlar. Örneğimize geçelim. Naći ćemo novi dokaz. Yeni kanıt buluruz, bulabiliriz şeklinde çevirebiliriz. Beni nasıl buldun cümlesini Boşnakçaya çevirmek istersek karşımızdaki erkekse kako si me našao. Eğer karşımızdaki kadınsa kako si me našla şeklinde sorabiliriz. Diğer fiilimiz pokušati fiili. Pokušati denemek demek. Örneğimize geçelim. Ja želim pokušati. Ben de denemek istiyorum şeklinde çevrilebilir. Peki en son ne zaman denedin sorusunu Boşnakça nasıl sorabiliriz? Karşımızdaki erkekse kada si pokušao poslednji puta ya da put şeklinde söyleyebiliriz. Eğer dişi ise kada si pokušala poslednji puta şeklinde söyleyebiliriz. Diğer bir fiilimiz koristiti fiili. Koristiti kullanmak demek. Örneğimize geçelim. Možete koristiti sve ove sobe. Bu odaların hepsini kullanabilirsiniz şeklinde çevirebiliriz arkadaşlar. Peki bizi kullandın cümlesini Boşnakçaya nasıl çeviririz? Karşımızdaki erkekse koristio si nas şeklinde söyleriz. Eğer kadınsa koristila si nas şeklinde çevirebiliriz arkadaşlar. İkinci videomuzda da size on tane fiili örnekleriyle anlatmaya ve açıklamaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Diğer videolarımda görüşmek üzere.